Hem aşağıda hem kapıdaydı. Kendi alanında kısa paslar. Weber. Taç Galatasaray'ın.
Eintracht tribününde çirkin bir olay var. Bayrak yakıyorlar ve e, seyirciyi tahrik ediyorlar.
Evet, o tabii ki bu seyirciyi tahrik. Futbolumuza dönelim. Şu dakikalarda gelecek olan bir Galatasaray golü. Yan hakem tam önündeki pozisyonda atışını hakeme işaretledi ve şimdi out atışını kaleci Stein kullanacak. on beş dakikalık bir zaman kaldı sevgili seyirciler.
Yakılan bir bayrağa karşı binlerce bayrak havalandı, Türk bayrağı. Çok ayıp bir şey bu. Bu sportmenliğe uyacak bir şey değil. Alman polisi el koyuyor duruma.
Kafayla topu rakip alana gönderen Yeboah. Soğuması, sakin olması lazım. Bu e, tür olayların e, Galatasaraylı futbolculara Sayın Uluç yansıdığını
Takıma yansımış değil. Tribünler görüyor durumu.
şu anda değil, evet.
Bak.
Ama Xamax maçında biliyorsunuz.
Oo, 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 nereden atıyor?
Evet, hakem gördü. Köşe vuruş için topun arkasında Studer. Mustafa'nın olduğu noktaya doğru.
Alman polisleri bayrağı.
Bunlar istemediğimiz olaylar.
Hem sahayı hem sahanın dışını kontrol ediyorum.
Aman harika Hakan.
Hakan, Hakan, Hakan ortaya bir kafa.
Yavaş Hakan, ne olur yavaş. Üç kişi vardı o noktada.
Yusuf. Sevgili seyirciler, sıfır sıfırlık eşitlik sürüyor. Okan kullanacak.
Haydi çocuklar.
Arka tarafa doğru Stein'a. Kolay bir top oldu. Sahadan atılan bir cisim kameramanın başına geldi. Tribünde yakılan bayrağımızın sonrasında gelen tepkinin sonucu böyle bir olay, tabii ki istenmeyen çirkin bir olay.